Azat, bana tez elden ne olduğunu anlatacaksın o herif kim, ha? Ya sen yine tek başına ne işler karıştırıyorsun? Ya baba yeter. Yeter, ben diyeceğimi dedim. Sen kapat artık bu defteri. Kolaydı öyle defter kapatmak. Azatacak mısın şimdi? Ya, bir bırak. Azat! Azat! Lan yeter! Yarımlar ettiniz benim be. Yenge, amcamı o kazada ölüme terk ettiğini hatırlıyorum. Amcam yaşıyordu. Yardım istedi. Yaşadığını gördüm. Onu bile bile ölüme terk etti. Ya nasıl oldu? Ama merak etme. Kimseye söylemeyeceğim. Amcam sana ne kadar acı çektirmiş olursa olsun... ...babaannem oğlunu ölüme terk ettiğini öğrenirse... ...felaketimiz olur. Hey yedi sultan hey. Demek sen Azize Aslan Bey'in oğlunu öldürdün öyle mi? Kocanı. vay. hiçbir şey yapmamasına rağmen abime onca şey yedim. Sana neler eder sultan? Ama şimdi hepiniz elime düştünüz işte. Sayende öğreneceğiz. Aziz Aslan Bey kimmiş, neymiş? Kapirizin pisliklerinin ortaya dökeceğim. Kapirizin pisliklerinin ortaya dökeceğim hepiniz. Ya bu intikamı kendi ellerinizle bitireceksiniz... ...ya da kendi kendinize bitireceksiniz. Bekleyin, siz bekleyin. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi... ...Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.